Yazgı, gel gel. Ne yapıyorsun? Otur bir şarabımızı iç ya. Biz yabancı değiliz.
Biliyorum Emir'in mimarısın ama...
Senin dizinin de sponsoruyum aynı zamanda. Karakaş İnşaat.
Anlamadım.
<laughs> Otur otur. Bünyamin Karakaş. Sizin bir komşu var Rıza, tanıyor musun?
Tanıyorum.
Ha işte onun nişanlısı Nur Hayat'ın abisiyim ben. Bildin mi Nur Hayat?
Bilmez miyim Nur Hayat'ı? Aa, <laughs> ama hakikaten dünya artık lüzumsuz küçük. <laughs> Yani demek ki o dünyaya benzeyen gezegene ufaktan böyle yavaş yavaş gitme zamanı gelmiş gerçekten. <laughs>
Oradan arsa kapatmak lazım. Bir proje yaparsak ayırayım mı sana bir 2+1?
Yok, merkeze uzak benim için. 600 ışık yılı kadar. Ben kalkayım madem.
<laughs> Otur kız, şaka yapıyoruz ya. Ben de seni arayacaktım zaten. Bizim yeni Gökdelen projesinin reklamında oynar mısın?
Reklam?
Ha babam olur dedi, popüler dedi. Bir de magazine daha kepaze olmadı, aileler sever. Gözü açılmadığı için de ucuza kapatırız dedi.
Anladım. Nur Hayat'ın haberi var mı bu gelişmeden?
Şimdi Gökdelen'in pazarlaması tamamen bana ait. Bunun Nur Hayat'la bir alakası yok. Dodi Bar'a kaçıp konuşsak mı bütün bunları?
Çok isterim. Sadece şimdi Bünyamin, bizim dizide bu sizin istediğiniz imaja birazcık zarar verebilecek küçücük bir sahne var. Gerçi daha çekilmedi. Yani yapımcıyla konuşulup hemen atılabilir. O önemli çünkü Yazgı'nın ailenizin masum kızı imajı bence çok mühim. Yani sizin markanıza da zarar gelmemesi açısından ki sen daha iyi bilirsin zaten bu işleri. <laughs> Değil mi? Onu çözeriz hemen. Projenin adı ne?
My Old Father Residence.
My Old Father, bu yaşlı babamın evi residence, eski ev filan öyle bir şey. Bu nostaljik bir mimari mi?
Yo, baba eskide olduğu için.
Ha, baba eski. Hani baba eski, Kırklareli.
Çerkezköy'e bir saat. Çerkezköy'de Sarıyer'e bir saat, yani İstanbul sayılır. Merkeze uzak ama yerden ısıtma var.
Oo, o zaman tamam canım, önemli olan yerden ısıtmalı olması. Ay çok güzel, çok heyecanlı vallahi iyi. O zaman bir an önce gideriz yapımcıyla konuşuruz, attırıveririz o sahneyi. <laughs> Ha ha.
Tülay!
Zerrin 2 dakikaya kazak giyip geliyorum. Bana o kekin tarifini de ver Selahattin'in sevdiği.
Bünyamin? Neredesin bebeğim? Kimle? Hey ikiniz. Ne güzel. Ben de şu an oraya yürüyorum tesadüf. Hadi görüşürüz. Tülay! Ben uzadım.
Zerrin! Ah, nereye gitti?
Lan bilezik. Bilezik. Zerrin. Etini belini kıvıran Zerrin.
O zaman iyi şey yaparız. Buradan hemen sete gideriz. Tufan Hoca ile konuşuruz. O sahneyi tamamen çıkartırız senaryodan. Çünkü sonuçta zaten kendisi de reklamdan yüzde alacak. Yani.
Oradan da benim ofise geçeriz değil mi? Şam fıstık falan var yani, takılırız orada.
<laughs> Olabilir yani, bakarız. Kısmet. <laughs>
Senin saçların kendinin mi ya?
Yok kira.
Kira.
Tülay yetti arama. Ay senin kek tarifine.
<laughs> Kira. <laughs> Mimar adama uygun espri ha. <laughs> Erkeklere nasıl davranman gerektiğini çok iyi biliyorsun Yazgı.
Yok hiç bilmem. Gel ya ben genelde kadınlar yani kadın kadına böyle.
Nasıl? Erkekleri sevmez misin?
Severim de yani aramam.
Olsun. Ben seni sürekli ararım.
Ay Bünyamin. Ya bu yazgıyı yerim ben canım.
Aa, hemen geldi mi ya?
Buyurun oturun.
Yok rahatsız etmeyin beni. Allah sen oturun. Bünyamin bebeğim işin bitince ararsın. Yalnız yazgıyla şu tarafta bir fotomuzu çeksene.
Aa, olur tabii ya, ne demek. <laughs>
Ama uzaktan böyle boy. Bacımın boyu posu görünsün. Dalyan gibi.
Sağ ol, teşekkürler.
Buyur.
Böyle mi duralım?
Oh benim sakın alanıma girme. Issız bir sokakta leşini bulurlar. <laughs> Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.